Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün siz sevgili dostlarımızla birlikte 15 Şubat, pardon Mart oldu değil mi? 15 Mart iddaa tahminlerini değerlendireceğiz. Şu anda saat 04.15 sabah. Ondan dolayı biraz karışıklık olabilir, kusura bakmayın. Dediğim gibi 15 Mart Cumartesi günü iddaa tahminlerini değerlendireceğiz. Ramazan'ın ve bu ayın yarısına geldik. Tam yarılıyoruz. Allah nasip ederse cumartesi günü. Güzel bir 15 gün geride bıraktığımızı düşünüyorum. Biliyorsunuz en son Şampiyonlar Ligi'nde siz sevgili dostlarıma burada çarşambada canlı yayın yapmıştık. Ne verdik? Lille Dortmund maçı karşılıklı gol varını verdik. Arsenal'ın 2 gol atacağını söyledik. Oranının yüksek olma sebebi neydi? Yedek kadroyla çıkacağından dolayıydı ama ben gençlerinden iş beklediğimi söylemiştim. Öyle de oldu. Aston Villa'nın yine aynı şekilde 1.56'lık oranı 1.5 gol üstü dedik. Bir tane yatan maçımız vardı. Real Madrid maçına karşı gol var dedik. Vinicius Junior dakika 70'te penaltıyı kaçırdı. Mağlup oldu takım. Sonrasında Perşembe gününe siz sevgili dostlarıma Bilbao maçının kornerini önerdim. Rahat bir şekilde geldi. Sıkıntı olmadı. Lazio maçında 1.5 gol üstünden maalesef mağlup olduk. Sociedad'ın gol atacağını dedim. Deplasman 0-5 gol üstü 1.55 orandan. 10. dakikadan 9. dakikadan penaltıyla bulduğu golle bizim tahminimizi getirdi. Aynı zamanda Fiorentina Panathinaikos karşılaşmasında da yine gollü bekliyorum ama kornerin bu sefer daha da güzel olacağını düşündüğüm için kornerini öneriyorum dedim. Korneri oradan da rahat bir şekilde geldi. Tüm dostlarımı tebrik ediyorum. Fenerbahçe maçını o yayında yanıtlayacağız demişiz. Yanıtlamamışız. İnternetimiz kopmuş. Allah'ın takdiridir ki vereceğim tercihde yatacaktı. Yani güzel bir çarşamba perşembeyi yine geride bırakmışız. Tüm dostlarımızı tebrik ediyoruz. WhatsApp grubumuzda maalesef pazartesi çok güzel aldık. Salı günü kaybettik. Perşembe günü Fenerbahçe'den kaybettik. Salı günü Inter maçından verdik. Çarşamba günü durmuştuk. İstediğimiz gibi geçmedi yani. Normalde çok dolu dolu giden bir ilk 12 gün 13 gündü ama son işte o 2 gün diye adlandırayım bizi üzdü maalesef. Özellikle de Fenerbahçe hem bizim tercihimizi getirmeyerek hem de o arkadaştan bahsedelim. Mesela Nesri o son dakikada golü atmış olsa son saniyede Fenerbahçe turu atlayacak. Bizim de tahminimiz gelmiş olacaktı ama olmadı. Mağlup olduk. WhatsApp grubumuzda da dolu dizgin gidiyoruz ama şunun altını çizeyim sevgili dostlar. Önemli olan burada profesyonel kasa yönetimi. Çünkü biz hiçbir maça kasa basmıyoruz. Ne yapıyoruz? Profesyonel bir şekilde gidiyoruz. Ay başından bu tarafa da olduğu gibi. Mesela geçtiğimiz ay artı 20 lirayla artı 73.930 lira almışız. Bu ayda hedefimiz yine aynı şekilde dolu dolu bir bültenle gidiyor. Ama ayağımızın takıldığı günler illaki oluyor. Onun da altını çizelim sevgili dostlar.
Bunu da bu şekilde değerlendiriyoruz WhatsApp grubumuzda. Profesyonel bir şekilde bahis almak isterseniz, destek almak isterseniz WhatsApp grubumuzda hemen alta yansıtmış olduğum 533 967 46 17 numaranın WhatsApp'ından bana 7/24 yazabilirsiniz. YouTube'dan ya da videodan geldiğinizi söylerseniz aramıza indirimli bir şekilde katılabilirsiniz. Söylediğim gibi çok güzel giden bir ilk 12 gündü. Sadece 2 günde ayağımız takıldı. Onu da telafisini yapacağız inşallah. Garanti %100 hiçbir zaman yok ama istikrar önemli. İstikrarımızı da hem videolarımızdan hem de topluluk kısmından hem de üyelerimiz mesajlarıyla görebilirsiniz sevgili dostlar. Dedikten sonra gelelim şimdi cumartesi gününe. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi yani kapak fotoğrafında da sadece 8 maç çıkartacağım. Bugüne özel 8 maç. Pazar günü biliyorsunuz benim yayınlarım öğlen 12'de oluyor. Bu videomuza minimum 450 beğeni gelirse pazar öğlen 12'de canlı yayınımızı yapacağız yine. Bu videoda vereceğim maçlardan 1, 2, 4 tanesi korner maçı. Yani özellikle korner olarak vereceğim. Diğer tercihlerim işte o diğer maçlarda farklı tercihlerim var ama vereceğim bütün maçların kornerlerini isterseniz bir kupon yapabilirsiniz. Yani bu verdiğim 8 maçın 8'ine de korner oynayabilirsiniz. Benim için aynı zamanda bunlar birer korner karşılaşmasıdır. Bunun da altını çizeyim sevgili dostlar. Şu anda Nihat Hatipoğlu'yla sahur vakti var. Televizyonda biz de burada <laughs> yayınımızı yapıyoruz. Dedikten sonra kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Soru ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Saygı çerçevesi içerisinde eleştirilerinizi de yazabilirsiniz. Destek mesajlarınızı da yazabilirsiniz. Sizlerden ricamdır. Beğenileriniz bizler için çok önemli. Dedikten sonra skor sorumuz. Konyaspor Beşiktaş karşılaşması vardı sevgili dostlar. Bu maçla ilgili görüşleriniz, skor tercihleriniz varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Ekstra başka maçla ilgili varsa da onları da yazabilirsiniz. Hızlıca gideceğim. Pek fazla vaktinizi almayacağım ama şöyle yapalım. Bir saniyenizi alayım. Şunu şuraya bir alayım abi. Heh. Hop. Tamam. Şunu da şuradan açtık. Eyvallah. Monza Parma karşılaşması vardı sevgili dostlar. İtalya Serie A'dan. Çok kritik bir karşılaşma. Yani bu maçı Parma kazanırsa çok rahatlar bana göre. Ama Monza kaybederse geçmiş olsun olur. Monza ilk düşen takım olmuş olur. %90 düştü de. Ama yani bir umuttur yaşamak. Yenersen 17 olur. Rakibini biraz sıkıştırırsın. Empoli'yi, Venezia'yı falan. O yüzden böyle çok yetenek anlamında sıkıntılı olan ama pozisyon anlamında bol pozisyonlu bir maç bekliyorum. Ondan dolayı korner diyorum. 7.5 açarsa 7.5 yoksa 8.5 sevgili dostlar. Yani keyifli pozisyonlu bir maç bekliyorum. Goller belki yani kaçmazsa zaten bolca gol izleriz de. Ama kalite eksikliğinden dolayı ben bolca bir korner muhabbeti çıkacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. Bilginiz olsun. Benim tercihim bu yönde olmuş olacak. Union Berlin Bayern Münih karşılaşması. Dediğim gibi benim verdiğim, yani bugünkü vereceğim bütün maçlara korner değerlendirebilirsiniz. Union Berlin Bayern Münih karşılaşması. Bayern Münih Şampiyonlar Ligi'nde dolu dizgin devam ediyor. Elenecek mi?
Yani hani Inter'le oynuyor. Bana göre Inter eler Bayern Münih. Bir de intikam da var orada bana göre de. Bakalım nasıl olacak. Ama Bayern Münih kendi liginde de şampiyon oldu. Hani bu seneyi aslında Kompany ile iyi geçiren bir Bayern Münih var baktığımızda. Union Berlin ise sıkıntılı gidiyor. Bu maç onlar için çok önemli. Bu maçtan alacakları bir tane 3 puan demek kendilerini böyle ilk 12'ye falan atıp tamamen sezon sonunda geri kalanında rahat bir şekilde ilerlemesini sağlamak demektir. Yani o play out oluyor bunlarda küme düşme muhabbetinde. Playoff pardon, playoff oluyor. Oraya takılmaması için, yani küme düşmemek için ne yapıp edip bu maçtan 3 puan alması lazım. Ya da işte rakibinin puan kaybetmesi lazım bakıldığında. Çünkü Bochum'un da zorlu bir maçı var. Ama ben şunu söyleyeceğim. Union Berlin'in burada Bayern Münih'e karşı ben gol bulabileceğini düşünüyorum. Onu söyleyeyim sevgili dostlar. Hatta bu maça şöyle ekstra bir skor vereyim. Normal benim ideal tercihim ev sahibi 0-5 gol üstü. Korner kuponu yaparsan dilersen al. Ben bunun kornerine varım, razıyım. 2-2'likte bir skor vereyim burada. Union Berlin Bayern Münih maçında 2-2'lik skor. İdeal tercihim ev 0-5 gol üstü. Sen belki gider KG'sini alırsın ama ben 1.61 oran vermiş abi. Hiç uğraşmam onun KG'siyle falan. Bayern Münih'ten de gol beklemem. Belki 3. saniyede atacak, bizim işimiz bitecek. Öyle düşün. O yüzden Union Berlin Bayern Münih maçına ev 0-5 gol üstü diyorum sevgili dostlar. Bunu da bu şekilde aktarayım. Werder Bremen Mönchengladbach'ı ağırlıyordu. Werder Bremen istenilen performansı veremiyor. Kendi evinde oynayacak bu karşılaşmayı. 2-1'lik bir Werder Bremen galibiyeti beklemiş olsam da Mönchengladbach karşısında. Burada Mönchengladbach'ın hedefi nedir? Kendisinin o ilk 5'e atabilmek. Aslında çok puan farkı yok bakıldığında. Hatta ilk 4'te bile çok puan farkı yok. Öyle ahım şahım 5 puanlık bir fark var ama normalde Mönchengladbach'la Frankfurt karşısında diyeyim. Ama zor. Arada çok takım var. Hani orayı hedefleyen takım sayısı çok. Ondan dolayı en kötü ilk 6'ya girmek tabii ki burada Mönchengladbach'ın hedefi. Werder Bremen de kendisini yukarılara atmaya çalışıyor. Bu kötü gidişatı. Zaten ligde kaldılar ama işte sezonu kurtarma açısından futbol oynayacaktır ki onların stadında durmaz yani bu oyun. Sürekli atak, sürekli atak izleriz. Sürekli tetik olur. Onu söyleyeyim sevgili dostlar. Ben burada korner tercihine gideceğim yine. Gollerine girmeyeceğim bu karşılaşmanın. Onu söyleyeyim. 2-1 her ne kadar 2-1 Werder Bremen galibiyeti beklesem de benim için korner burada diğerlerine nazaran daha önde. 8.5 açacaktır. Açmasa 9.5. En alt baremden hangisini açarsa onu o şekilde değerlendirebilirsiniz. Premier Lig'e gidelim. Bournemouth kendi evinde Brentford'u ağırlıyordu. Bence güzel, keyifli maçlardan bir tanesi günün bakıldığında. Yani burada hedef Bournemouth için bir hedef var aslında. Onlar nereye hedefliyorlar? İlk 6'yı Avrupa kupalarına gidebilmek için. Ama şöyle de bir durum var. Brentford'la oynuyorsun. Önemli bir rakip bana göre. Güzel de bir rakip bakıldığında. Yine oyun hiç durmayacaktır. Yani bu maçın gollerine girilmez. Mesela KG'sine falan girmem ben bu karşılaşmanın. Kornerine girerim. Büyük ihtimalle 9.5 açar burada. 9.5 üst korneri siz sevgili dostlarıma iletiyorum. Almak isterseniz. Niye bu maça korner veriyorum?
Oynamayı seven bir Brentford olacak. Kaybedeceği de hiçbir şey yok Brentford'un. Ligde kalmış. Kendisini ilk ona mı atar? Artık şeye mi atar? İlk 10 çok zor burada. İlk 10'a girmesi de. Ama yenersen sen rakibini 41. Aradaki puan farkını 3'e indiriyorsun. Belki de Bournemouth aşağı alacaksın sezon sonunda bakıldığında. Ama Bournemouth yenerse ilk 6 için daha da çok umutlanabilir. Ondan dolayı her iki taraf için de böyle keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Hiç kimse Bournemouth şeye gitmese, Avrupa kupalarına gitmese bir şey diyebilir mi? Demez. Artık güzel flash bir sezon geçirdi. O akılda kalacak. Ama güzel keyifli bir maç bekliyorum. Gol anlamında biraz kısır geçebilir. Gol anlamında biraz kısır geçebilir. Çok pozisyonlu olduğu ve bol kornerin olduğu bir maç bekliyorum. İşin açıkçası onu söyleyeyim. Evet, yağlı ballı börek Real Madrid Sakar Şakir Villarreal'e konuk oluyor sevgili dostlar. Burada Real Madrid bir maç fazla olmasına rağmen yani bakıldığında 57-57 Barça'yla ama bir maçı fazla. Real'in, Barça'nın bir maçı az. Villarreal cephesi 44 puanla, onun da bir maçı eksik. Onların hedefi ilk 4'e girmek, Şampiyonlar Ligi'ne gidebilmek adına. Real Madrid maçını izlediniz. Julian Alvarez'in o ayağına değdi muhabbeti. Bana göre de değdi. Hani önde bir açı var. Ama bunlar çok saçma geliyor artık bana. Çünkü topun yönünü değiştirmiyor, bir şey olmuyor. Sen öyle bir yerde iptal ediyorsun. Bana şunu sordurdu yani en sonunda kendi kendime. Gerçekten Real Madrid öyle bir şey olsaydı iptal ederler miydi? Bilmiyorum artık. Abi bu takım çok ballı ya. Bak normalde Madridciyimdir ben. Barçacı değilimdir. Madridciyimdir. Ama çok ballı abi ya. Ya penaltıyı kaçırıyorsun. Orada. Atsa zaten belki farklı bir senaryo olacak. Çünkü 2-1, 3-1'i bulabilir bu sefer Real Madrid. Dünyayı yatırıyorsun. Sonra da penaltılarda geliyorsun, eliyorsun. Penaltı kaçırıyorsun bir daha. Eşitleniyor. Eşitleniyor. Adamlar geri gidiyor, geri kaçırıyor. İşte bu kadar sakar olursa enteresan. Bu maçla ilgili görüşüm şu sevgili dostlar. Ben burada ev sahibinin yenilmeyeceğini, hatta 2-1'lik bir skor Villarreal cephesine yazıyorum. Normal Villarreal'in kazanırı zaten 3 küsürdür. 2-1'lik bir skor yazıyorum. Şöyle baktığımda 2-1'e ne vermiş? 10 oran vermiş. Tamam mı? 2-1'e. Yani buradaki ideal tercih nedir? Karşılıklı gol var sevgili dostlar. Yorgun bir Real Madrid, diri bir Villarreal. Ben 2-1 Villarreal galibiyeti beklesem de KG varını alacağım. Villarreal'in o baskılı oyunundan dolayı arkasında gol yer diye düşünüyorum. Aynı zamanda kornere de aday bir maç, bilginiz olsun. Leipzig Borussia Dortmund korner maçı, pek fazla üzerinde durmayayım. Açarsa 8.5, 7.5, 9.5 alttan ne açarsa onu alabilirsiniz sevgili dostlar. Gol konusunda sıkıntı çıkartabilecek maçlardan bir tanesi diyorum ben. Golüne pek fazla güvenmeyin derim.
Sparta Rotterdam Zwolle'yi ağırlıyordu. Çok keyifli bir maç bekliyorum. Deplasmanın burada minimum 2 gol atabileceğini düşünürken ben bir baktım ki deplasman 1.51 oran vermiş. Deplasman 0.5 gol üstü. O yüzden burada Zwolle cephesinin minimum bir tane golünü alacağım sevgili dostlar. Zwolle, o da şundan dolayı, Rotterdam'ın oyunundan dolayı. Yani burada Zwolle, Rotterdam oynar, Zwolle 2 tane gol atabilir. Onu söyleyeyim. Aynı zamanda da maçta 2-2'lik bir skor bekliyorum. Ama ideal tercihimi sizlere ilettim. Waalwijk PSV yine Hollanda'dan ikinci maçım. PSV Şampiyonlar Ligi'ne veda etti. Neyse şerefiyle veda etti diyelim. 2-2 berabere kaldı yedek Arsenal karşısında ama burada biraz artık vitesi yükseltme maçı olabilir. İlk yarıdan 3 tane atabilir burada. Ama benim tercihim ne olacak? Maç sonucu 2 ve 2.5 gol üstü. Sen ilk yarıdan 3 tane atabilir diyorum. Ona göre dilediğini değerlendirebilirsin. Şunu hesaplama ama. İlk yarı 3 atıp ikinci yarıda 3-4 tane atar diye hesaplama. Belki ilk yarı 3 atar, maç biter. Öyle düşün. 3-0'lık net bir skorum var benim bu karşılaşmada. PSV kazanır ve 2.5 gol üstü olarak bunu yazıyorum sevgili dostlar. Almak isterseniz ilk yarı 1.5 gol üstünde kulağınıza küpe olsun diye söylüyorum. Bilginiz olsun. Evet, burada 8 tane maç çıkarttık siz sevgili dostlarıma. Bunları aktardım. Saat şu anda 04.28 sabah. Değerlendirmek isteyen dostlarımız içinden kupon yapabilir.
Buradan yalnızca ekran resimleri gönderebilirim.
Ne oluyor lan dedim. Arkadaş korktum, Siri konuşmuş. <laughs> Değerlendirmek isteyen dostlarımız olursa buradan kupon yapabilir, tekli seçebilir, hepsini kombin yapabilir. Tamamen sizin şahsınıza kalmış. Garanti %100 yoktur. Dediğim gibi WhatsApp grubumuza da gelmek isterseniz 533 967 46 17 WhatsApp numarasından bana 724 yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. 450 beğeni gelirse pazar öğlen 12'de yayındayız. Allah'a emanet olun.